Peygamber kıssalarının belki en önemli psikolojik anlamda bize getirisi de şu olabilir. Psikiyatride şöyle bir gözlemimiz var bizim musibetler konusunda. Ee, genelde insan eliyle olan ve insan eliyle olmayanlar var. İnsan eliyle olmayan da işte deprem insan eliyle değil, işte bir su felaketi e, insan eliyle olan değil. Psikiyatrik araştırmalar bize şunu gösteriyor. İnsan eliyle olmayan felaketlerde depresyon, kaygı bozukluğu vesaire gibi şeylerin oluşması daha sıklığı çok daha az. Çünkü herkes kendi inanışına, imanına ve meşrebine göre, hayat algısına göre, işte kimisi Allah yaptı diyor, kimisi doğa yaptı diyor, e, kimi sebeplere müracaat ediyor. Dolayısıyla bir, orada yine de bir çıkış yolu insanlar kendi dünyalarında iman ehli olmasa bile bir şekilde bir çıkış yolu buluyor. Ama insan eliyle olan e, musibetlerde ise o çıkış yolu kapanıyor. Çünkü karşımızda son derece sorumlu olan, e, bariz bir etkisi olan, bize işte zulmeden, bizimle uğraşan bir insan var ve e, bunlar karşısında insan ister istemez e, daha çaresiz hissediyor ve ciddi bir öfke ve kızgınlıktan muzdarip e, oluyoruz insan eliyle gelen musibetlerde. Özellikle zalimlikler, şeyler, adaletsizlikler, ihanete uğramak bir insan tarafından, aldatılmak e, e, vesaire gibi. Peygamberlerin şöyle kabaca baktığımız zaman sanki belki de bilemiyorum, bu bir tahmin, yani elimde bir veriyle konuşmuyorum şu an. E, maruz kaldıkları musibetlerin de en büyükleri insan eliyle gelen musibetler. E, mesela Hazreti Yakup'un e, musibeti bir insan eliyle gelen bir musibet. Ha, Efendimizin amcası olan Ebu Leheb'le yaşadığı şey bir musibet, insan eliyle gelen bir musibet. Şimdi e, bunlar karşısında insan eliyle gelmiş olanlar karşısındaki halleri ya da Hazreti İbrahim'e Firavun tarafından ateşe atılması bir insan eliyle gelen bir musibet. Bunlar karşısında özellikle insan eliyle gelen musibetlerde ki tutumları neydi? Nasıl bir başa çıkıyorlardı ve bunun altından nasıl kalkıyorlardı? Bu çerçevede de Kur'an bize sanıyorum bir rehberlik yapıyor ki mesela Bediüzzaman Hazretleri'nin hayatına baktığımız zaman da baştan sona maruz kaldığı musibetler insan eliyle gelen musibetler. E, genel bir çerçeve içerisinde değerlendirirsek e, Kur'an'ın bize getirdiği çözüm, peygamberler yoluyla getirdiği çözüme bakıldığı zaman mesela Yakup Aleyhisselam'ın verdiği cevap bu çerçevede yine manidar. İnsan eliyle gelen bir musibet var ve bu insanlara karşı ilk tavrı öfkelenmek, kızmak, onları reddetmek, onları aşağılamak değil. Ee, mesela Bediüzzaman Hazretleri'nin bunu, şu sözü buna benzer üç dört yerde geçiyor. Ee, kader bizi hapsetti diyor. Yani kendisine haksız şekilde zulmeden e, bir şey var, e, savcı var, hakim var. Bu, bu onlara zihninde değerlendirirken aradan çıkartıyor. Bu aradan çıkartması onların e, suçsuz hale getirmez. Onlardan e, hesabın sorulmayacağı anlamına gelmez. Bu ayrı bir mesele. Ama o musibetle kendi içsel dünyasında ilişki kurduğunda, kendi iç, iç dünyasında ilişki kurduğunda o musibet şeyi insanı devreden çıkartıyor ve Hazreti e, Yakup'un ben Rabbime sığınıyorum demesi gibi e, sanki Rabbin bir orada yanlış kelime kullanmak istemiyorum da yani Allah verdi, kaderi ilahi bunu bana verdi şeklinde bir insan olmasına rağmen e, algıyla Allah'a olan e, yakarış ve Allah'a sığınma daha kolaylaşmış oluyor. Bediüzzaman da yine dediğim gibi de, e, bizi kader e, hapsetti. E, bu şey için de söylenir. Ruslara Bitlis'te esir düştüğü zaman Ruslar bizi esir etti diyor. Talebesi kızıyor. Hayır diyor. Kader bizi esir etti diyor. E, orada insan faktörünü e, o kendisine zulmeden insanların zulmü baki kalmakta, onlara hoşgörüyle e, e, bakıyor değil veya Cenab-ı Hak katında onların suçu, zalimliği bakidir ama e, sanıyorum birçok şeye baktığımız zaman e, peygamberlerin de şu an için o çerçevede e, değerlendirmedim ama bir bakılabilir bundan sonrası için. E, insan eliyle, özellikle insan eliyle gelen musibetlerdeki tavırları ne olmuş? Bu e, en çok zorlandığımız günlük hayatta, pratik hayatta zorlandığımız e, kısım bu gibi geliyor musibet. İnsan eliyle gelen musibetlerde daha çuvallıyoruz, daha musibetin altında kalma riskimiz daha yüksek oluyor.